Q ailesi merhaba. Bugün Barış hocamızla beraberiz. Barış hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Arkadaşlar bugün Türkçe konuşacağız. Kalan süreçte Türkçe ve edebiyatla ilgili nasıl bir yol izlemeliyiz? Bize Barış hocamız yardımcı olacak. Yine soru cevap şeklinde gideceğiz. Hocam uzatmıyorum. Hemen Türkçe ile başlayacağım.
Tabii ki.
Hocam kalan süreçte 2-2,5 aylık bir sürecimiz kaldı.
Hı hı.
Çocuklar Türkçe'de nasıl bir yol izlemeli?
Evet. Şimdi öncelikle Q ailesi ve değerli öğrenciler hepinize selamlar. Uzun zamandan beri görüşememiştik sizlerle. Şimdi hocam dediğiniz gibi 2,5 aylık kadar bir periyodumuz kaldı, süremiz kaldı. Burada şu ön kabule göre konuşmak gerekiyor öncelikle. TYT konuları yani Türkçe konuları şimdiye kadar bitmiş olması gerekiyordu. Bundan sonraki kısımların tekrar işte hasar tespiti yani eksiklerin tespit edilmesi ve bunların kapatılmasına yönelik çalışmalar yapılmasının aslında başlama zamanı geldi.
Hı hı.
Burada da ne yapmak lazım? Öncelikle kişi kendini tanıyor olmalı. Yani her potansiyel adayımız, üniversiteli öğrencimiz, potansiyel üniversiteli öğrencimiz artık kendisinde neyi yapıp neyi yapamadığını biliyordur diye düşünüyoruz. Önümüze direkt bir konu analiz kağıdı alıp ya da bir boş sayfa açıp buraya konularımızı özellikle dil bilgisi ve anlam konuları şeklinde ayırıp dil bilgisinden bütün konuları yazıp yanlarına evet ben bunda iyiyim, bunda kötüyüm, bunda şu kadar yapabiliyorum, bunda yapamıyorum şeklinde bir muhasebe yapmaları gerekiyor hocam. Aynı şeyi anlam içinde yapmak lazım. Anlamda direkt hani biz sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam diye geçmiyoruz. Çoğunluğun yaptığı hata gibi. Evet sözcükte anlam ama hangi soru tiplerinde takılıyoruz? Cümlede anlam ama yani neyi yapamıyoruz? Direkt cümleden çıkarılacak anlam mı? Hangisi kesinlikle çıkarılabilir sorusu mu? İki cümleyi birleştirme sorusu mu? Ya da iki cümleyle ilgili yorum sorusu mu? Veya söz öbeğinde anlam mı? Deyimlerde, atasözlerinde mi yanlış yapıyorum? İşte paragraf deyip kestirip atmıyoruz. 30 soruluk belki de 20 küsur soruluk bir yer paragraf kısmı. İşte paragrafta ne eksiğimiz var? İşte iki cümle ikiye ayırma sorusunda mı yapamıyorum? Paragraf mı oluşturamıyorum? Paragrafa sözcük veya cümle mi ekleyemiyorum? Ana düşünce mi? Olumsuz soru kökü mü? İşte diyalog sorusu mu? Soru tiplerine yönelik çalışmak lazım. Onun için önce bir eksiklerimizi çıkarmamız lazım hocam. Eksiklerimizi çıkardıktan sonra şu anda başlasak dahi TYT Türkçe dil bilgisi konuları bile yaklaşık 1,5 aylık bir süreçte çok rahat bir şekilde tekrar edilebilir. Yani panik yapmaya bir mahal yok. Aynı şekilde paragraflarda da daha çok son 10 yılın, son 20 yılın çıkmış sorularının üzerinden yapamadığımız soru tipleriyle ilgili tüyolar alıp onlarla ilgili çıkmış soruları değerlendirsek dahi hazır hale geliriz. 3 aşağı 5 yukarı diye düşünüyorum. Rica ediyorum hocam.
Teşekkürler hocam. Şimdi hocam benim kendi gördüğüm, çocuklarda gördüğüm bir bu sorun size sormak istiyorum.
Evet.
Çocuklara da faydası olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi hocam çocuklar yaklaşık 2-2,5 aydır, yani bu sınava girecek bütün öğrenciler için geçerli.
Evet.
En iyisinden en kötüsüne kadar.
Evet.
2-2,5 aydır Türkçe denemeleri çözüyorlar. Sizce bu yani Ocak'tan bu yana işte düşünün artık.
Hatta Ocak'tan beri neredeyse. Evet.
Sizce 2-2,5 ay deneme çözmek ve sürekli deneme çözerek gitmek sağlıklı mı hocam?
Şimdi hocam çok güzel bir soru sordunuz. Kanayan yaralarımızdan bir tanesi bu.
Hı hı.
Öğrencinin performansına göre değişkenlik gösterebilecek bir konu bu. Genellikle kendini bilen öğrenci, hazır bulunuşluğu olan ve ta belki de geçen yazdan beri çalışmaya başlamış olan öğrenciler işte Aralık ayı civarı, Ocak ayının başları gibi zaten konularını bitirdiler.
Hı hı.
Onlar eksik oldukları konuları da çıkardılar. Bu tarz öğrencilerin deneme yapmaları zaten sağlıklı. Onlar zaten dediğiniz gibi 2-2,5 aydan beri denemeler yapıyorlar. Hem süre bakımından kendilerini geliştirdiler, hem bütün eksiklerini kapattılar. Artık sadece son böyle bir gözden geçirmelerini, son rötuşlarını yapıyorlar. Bir de dediğiniz gibi çıkmış soruları tarıyorlar, eski sınavları tarıyorlar. Ama hazır bulunuşluğu olmadan bu yıl hazırlığa başlayan, yani üniversite hazırlık sürecine giren bir öğrenci zaten konuları şu ana kadar bitirmiş olması mümkün değildi. Daha yeni yeni bitmiş olması lazım konuların. Dolayısıyla orta halli veya ortanın hali vasat öğrenciler için denemelere hazırlık süreci şu aralarda başladı. Yani son 2 haftadan beri, 3 haftadan beri, bir aydan beri falan başladı.
Ama 3 aydır çözüyorlar hocam.
Evet, bu tamamen boş bir şey. Açık konuşayım. Hani daha da böyle ağır da konuşmak istemiyorum ama denemeleri çözüp konu analizi yapmadıkça ya da o denemelerin her birini yanlış yaptıkları sorulara göre tekrar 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 incelemedikçe bu denemeler onlara hiçbir şey katmadı. Yani şöyle düşünün hocam, ben araba kullanmayı bilmiyorum. Fren nerede, gaz nerede, işte debriyaja nasıl basılır, vites nasıl değiştirilir bunu bilmiyorum. Yani pratiğim yok. Ama geçiyorum direksiyonun başına, gaza basmadan sadece böyle direksiyonu sallayıp kendimi tatmin ediyormuşum gibi bir örnek oluyor buradaki. Burada ne yapmamız lazım? Sanırım birazdan onu da konuşacağız.
Hı hı.
Çözdükleri denemelere göre konu analizleri nasıl yapılır? Eksikler nasıl çıkartılır? Bunları yapmak için zaten biz deneme çözüyoruz. Veya da dediğim gibi konularımız bitmiştir. Artık denemelerde belli bir net ortalamasını tutturmuşuzdur. Daha fazla hız kazanalım, o sınav pratiğini kazanalım diye deneme çözüyoruzdur. Ama konuların tamamını bilmeden, eksiklerimizi çıkarmadan deneme çözüyorsak bunun hiçbir anlamı yok. Kendimizi kandırmış olmak gibi bir şey bu. Rica ederim.
Teşekkürler hocam. Zaten hocam aslında soracağım diğer soruya da birazcık cevap vermiş oldunuz.
Evet.
Benim gördüğüm, hatta bu sadece Türkçenin sorunu değil.
Evet. Tüm dersler için.
Çocuklar, evet, tüm derslerin sorunu, deli gibi deneme çözüyorlar.
Evet.
Özellikle TYT branşları için deli gibi Türkçe, matematik, fizik, kimya, biyoloji her dersten deneme çözülüyor.
Hı hı. Evet.
Fakat özellikle Türkçe'de bence büyük bir sorun. Çocukların analiz etme yeteneğiyle ilgili bence sıkıntı var.
Evet.
Çocuklar Türkçeyi skor olarak çözüyorlar.
Hı hı.
Bir köşeye koyuyorlar. İşte bakıyor, doğrularını yanlışlarına bakıyor. Analiz ettiğini sanıyor.
Evet.
Bence bu konuda sıkıntı var. Sizin çocuklara bu konuda söyleyeceğiniz, nasıl deneme analizi yapmalılar, nasıl bir yol izlemeliler?
Hı hı. Evet.
Fikrinizi merak ediyorum hocam.
Şimdi hocam dediğimiz gibi konularının tamamını hakim bitirmiş ve artık eksiği kalmadığını düşünen bir öğrenci deneme çözmeye diyelim başladı. Ama denemeyi çözmeye başladıkça şunu fark edecek. Aa, bildiğimi düşündüğüm bazı konuları tam öğrenememişim veya da unutmuşum süreç içerisinde. Çünkü öyle öğrenciler var ki Kasım'da, Ekim sonunda konuları bitirdiler. Konularını taradılar. Ama tabii bu süreçte unuttular o konuları. Unuttuklarını nerede fark ediyorlar? Denemeler üzerinden fark ediyorlar.
Tabii güçlü analiz yaparlarsa değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Bunun dışında zaten az önce de söyledik. Konuların tamamını bitirmeden, konulara hakim olmadan çözdüğümüz denemenin bizim için hiçbir anlamı yok. Bu dediğimiz, şimdi anlatacağımız şey konularını bitirmiş artık deneme çözmeye hazır hale gelmiş öğrenciler için.
Hı hı.
Deneme çözmek onlara ne katacak? Denemeyi çözdükten sonra nasıl konu analizi yapmaları lazım? Ve bu analizleri doğrultusunda neticede hangi konuların eksik olduklarını çıkardıklarını, bunları nasıl çalışmaları lazım? Biraz onlardan bahsedelim.
Buyurun hocam.
Şimdi ben başladım denemeye çözmeye. Şunu yapmalarını istiyorum ben onlardan. Tek tek deneme deneme değil de oturup işte ya gün aşırı ya da her gün 3 tane deneme ya da 4 tane deneme çözüp 5. gün alıp bu denemeleri karşılarına, önlerine yine beyaz bir kağıt açıp birinci denemeden şu şekilde bence başlamaları gerekiyor. Diyelim ki birinci soru paragrafta anlam yanlış yapılmış. Oraya bir paragrafta anlam değil. Bir paragrafta düşüncenin akışını bozan cümle, yani direkt sorunun tipini yazmaları lazım. İşte atıyorum 2 paragraf oluşturma. İşte 3 paragrafın başına cümle ekleme. İşte atıyorum 4 ses bilgisi yanlışı. 5 cümlenin ögeleri ve tamlamalar sorusu şeklinde yanlışlarını çıkaracaklar. Deneme deneme.
Yani analiz tablosu yapacaklar.
Evet, tabii ki analiz tablosu yapacaklar.
Hı hı.
Gerekirse ikinci denemeye diyelim geçti. İlk denemede yaptığı bir hatanın benzerini yapmış. Bir daha yazmasına gerek yok. Bir önceki kağıttakinin yanına bir artı daha koyacaklar.
Aynen öyle.
Ve o 4 tane 5 tane denemeyi karşılarına alıp aldıkları zaman zaten en çok hata yaptıkları belki de 4-5 tane soru tipini çıkarmış olacaklar. Artık bizim 5. günümüz 6. günümüz deneme çözme günü değil. Ne yapıyorum ben? Diyelim ki cümlenin ögelerinde eksiğim var. 4 denemede 3 tane cümlenin ögesi hatası yapmışım. Cümlenin ögelerinin tamamını bilmemesi mümkün değil. Çünkü kendine güveniyordu en başta, konuları bitirmişti ama ya işte cümlenin ögeleri bulunurken sorulan soruların bazılarını unutmuştur.
Hı hı.
Veya diyelim ki spesifik olarak yer tamlayıcısında hatalar yapıyordur. Veya yüklemi bulamıyordur. Ben oturup en baştan cümlenin ögelerini çalışmayacağım artık.
Orada o konudaki eksik noktamı gördüm ya. O eksik noktamı nasıl telafi edebilirim?
Sorun olan kısmı.
Evet, o sorun olan kısmı çalışacağım. Böylece zaten çok da zaman kaybetmemiş olacaklar.
Evet.
Çünkü zaten burada var artık konu. Sadece o genel olan bilgileri hatırlayıp eksik olan parçayı da yerleştirdikten sonra o sorun ne olacak? Ortadan kalkacak. Anlam için nasıl yapabiliriz bunu? Tamam. Dil bilgisinde telafi etmek kolay.
Bence anlam daha sıkıntılı hocam.
Asıl evet, anlam için nasıl yapabiliriz? Ben şöyle tavsiyelerde bulunuyorum öğrencilere. Sizler de biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Diyelim ki paragrafı ikiye bölme sorularında sıkıntısı var. Açıyoruz. Son 10 yılda, son 15 yılda çıkmış bütün soruları, tüm sınavlarda, sadece üniversite sınavı değil, KPSS'de, ALES'te benzer soru tiplerinden işte ne kadar çıkmış son 10 yılda, 15 yılda, her sene bir tane olsa 10 tane 15 tane soru çıkmış.
Hı hı.
Önce onları bir karşıma alıyorum. Sonra bakıyorum, sağa solu tarıyorum, hocalarıma danışıyorum. Hocam bu sorunun kolay bir çözülüş yolu var mı? Çözüm yolu var mı? Hemen hemen tüm soruların bazı pratik noktaları var. Bu pratik noktaları öğreniyorum. Sonra oturuyorum, son 10-15 yılın o tip sorularını çıkartıyorum. Gerekirse önüme bir paragraf kitabı açıyorum. Buluyorum oradan ona benzeyen soru tipleri. Onları çözüyorum. Emin olun kısa bir sürede o soru tiplerini halledecekler. Burada.
Otomatikman netlerde yükselecek.
Tabii ki netlerde yükselmiş olacak ama bu analizi yaparsak ve oturup 2 gün 3 gün orada yapamadığım sorulara göre bu çalışmalarımızı, tekrarlarımızı yaparsak halledilmeyecek bir mesele yok.
Hocam teşekkürler.
Rica ediyorum.
Bence en kaliteli soru buydu.
Evet.
Umarım çocuklar da gerekli dersleri çıkarır.
İnşallah.
Türkçeyi kapatalım hocam, artık yeter. Eşit ağırlık ve sözel öğrenci.
Tabii ki. Bu arada Türkçe ile alakalı bir küçük ekleme daha yapalım mı hocam?
Buyurun hocam.
Gene öğrencilerin seviyelerine göre onları ve beklentilerine göre onları gruplandırdığımızda 38-40 net civarı hedefi olan bir öğrenci için tabii ki dil bilgisi soruları çok önemli, gramer soruları.
Hı hı. Kalan süreç için konuşuyorsunuz.
Evet, kalan süreç içerisinde.
Hı hı.
Yani ve kısa sürede çözülebilecek sorular, dil bilgisi soruları.
Hı hı.
Bu tarz öğrencilerin dil bilgisinden, yazımdan, noktalamadan hata yapmamaları, boş bırakmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar dil bilgisine ağırlık versinler bu süreçte. Ama ya benim hedefim 30 net, 32 net, 33 net civarıysa ve dil bilgisinde şu ana kadar istediğim başarıyı elde edemezsem biraz da çıkarcı olalım, saf çıkarcılık yapalım.
Hı hı.
Kalan süreçte çok fazla bir dil bilgisi, çok fazla bir gramer taraması yapmak bana çok bir şey kazandırmaz diye düşünüyorum.
Bankoya yönelin diyorsunuz.
Evet, onlar biraz daha anlam kısmına ağırlık verirlerse, oradaki sorunlarını çözerlerse bence çok daha iyi olur.
Teşekkürler hocam. Gayet mantıklı.
Evet.
Arkadaşlar da videoyu izleyince bu tecrübeleri alacaklar sizden hocam.
Umarım hak verirler bize. Evet.
Geçelim hocam artık eşit ağırlık ve sözel öğrenciler için edebiyat kısmına.
Hı hı. Evet.
Şimdi edebiyatla ilgili benim bariz sormam gereken birinci soru şu.
Hı hı.
Çocukların çoğu edebiyatı erteliyor hocam.
Evet, evet.
Yani bırakıyor, hallederiz, hallederiz, hallederiz bakış açısı var.
Mart gibi, Nisan gibi şu an bu sıralara kadar ertelenler var.
Evet. Evet, bu sıralara kadar. Şimdi şöyle, burada şöyle bir durum var. Hiç edebiyata başlamamış bir öğrenci kalan 2,5 ayda edebiyatı yetiştirebilir mi hocam?
Evet. Hı hı. Şimdi bu güzel bir soru hocam. Şöyle 9. 10. ve 11. sınıfta görülen edebiyat konularına hakimsek, bunları biraz hatırlıyorsak, şu kalan süreçte edebiyat konularını yetiştirmek hiçbir mesele değil.
Hı.
Çok rahat bir şekilde yetişir. Ama tekrar söyleyelim, 9, 10, 11 konularına hakimsek, altyapı varsa, ama ben bugüne kadar edebiyatla ilgili hiçbir şey yapmamışım.
Altyapı varsa. Hı hı.
9. sınıfta, 10. sınıfta, 11. sınıfta anlatılan edebiyat konularına hakim değilim. Bu kalan 2-2,5 aylık süreç yeterli olur mu? Biraz zor. En fazla %60, %70 bir başarı elde edebilecek kadar tekrar yapabilir.
Yani bu da sayısaldan eşit ağırlığa geçen öğrenciler için söylüyorsunuz.
Geçenler, evet, son anlarda karar verenler veya ben oradan da bir şeyler yapmak istiyorum diyenler için özellikle söylüyorum hocam.
Evet.
Bu tarz öğrencilerin de biraz daha konuları tarayıp çıkmış soruları, en çok hangi konulardan soru geliyorsa sadece onlara yönelmeleri.
Onunla ilgili de bir video yapalım hocam çocuklara.
Evet, onunla ilgili de yapalım mutlaka hocam.
Hı.
Çıkan soru ağırlıklarına göre çalışma yapmaları, gerekirse bazı konuları ötelemeleri ya da daha az onların üzerinde durmaları kendi yararlarına olur diye düşünüyorum. Ama düzenli bir tekrarla, düzenli bir planla daha doğrusu edebiyat konuları 2-2,5 ayda taranabilir. Tabii hedefimiz çok yüksek değilse, yani 24'te 24 yapmak biraz zor olabilir ama 18-19 netlik bir başarı elde edebilecek kadar 2-2,5 ayda bitirilebilir diye düşünüyorum ben burada. Rica ederim.
Teşekkürler hocam. Peki hocam, buradan bu sorunun devamı niteliğinde bir soru sorayım.
Evet.
Peki kalan süreçte çocuklar edebiyata nasıl çalışmalı?
Evet. Şimdi ben işte imamın yaptığını yapsınlar mı? Yapsınlar aslında bazen. Şöyle söyleyelim. Ben kendim ne yaptım? Üniversite hazırlık sürecinde o zaman 56 soru vardı. Belki hatırlıyorsunuzdur yıllar evvel.
Evet hocam.
Karşıma çıkmış soruları almıştım. Çıkmış soruları o zaman evimde internetim de vardı. Yeni yeni bağlanmıştı. Bilgisayarımı almıştım. Bilgisayarım yanımda açık oluyordu önümde. Soruları da alıyordum. Diyelim ki A şıkkında bana bir eser özeti vermiş. İşte bakıyorum Mahpeyker diye birisinden bahsediyor. Dilaşup diye birisinden bahsetmiş. Ali Bey demiş falan ama ben bilmiyorum bu eseri, hiç okumamışım da. Hemen yazıyordum.
Hmm.
Google amcamıza müracaat ediyordum. Ali Bey, Dilaşup ve Mahpeyker yazıp aa kiminmiş bu? İşte Namık Kemal'in falanca bir eseriymiş.
Hmm.
Orada oturuyordum hemen hocam 5 dakika 10 dakika Namık Kemal'in bütün eserlerini, ama sadece o eser değil. Namık Kemal'in bütün eserlerini bir tekrar ediyordum. Ama o 56 soruyu benim bu şekilde taramam 3 saatimi 4 saatimi falan alıyordu. Ve evet, ve emin olun ki o 56 soruluk bir testte ben tekrarımı sorulara göre yaptığım için çok fazla şey öğreniyordum.
Bir gününüzü alıyordur.
Çok fazla şey aklımda kalıyordu. Zaten son 10 yılın, 15 yılın sorularını bu şekilde çöze çöze ben bir süre sonra oturup da edebiyat çalışmadan bile baya baya bir şey yapabildiğimi fark ettim edebiyattan. Ama tabii ben çok kötü bir öğrenci değildim. Daha önce birazcık çalışmıştım.
Sınavda kaç yaptınız hocam? Öyle soralım.
56 soruda 53 tane doğrum vardı.
Orada. O zamanlarda.
Arkadaşlar için bence gayet güçlü bir referans.
Ama ya bu şekilde çalışmış bir öğrenciydim bence. Tabii ben de isterdim 56'da 56 yapayım ama yanlışlarım çıkmıştı o zaman da. Şunu yapabiliriz diye düşünüyorum ama özellikle deneme çözmek için, çözebilmek için. Edebiyattan yine çok fazla soru gelen işte divan edebiyatı gibi, işte Cumhuriyet'in bazı dönemleri gibi, işte milli edebiyat gibi, Tanzimat'ın birinci dönemi gibi böyle ciddi alanlar, özellikle divana çok dikkat çekiyorum. Gene çok fazla soru gelecek divan edebiyatından. Buraları önce sağlam bir tekrar yapıp, çalışma yapıp ondan sonra yine bir sağlam şöyle hatta birkaç tane seviye seviye edebiyat denemesi, sadece branş edebiyat denemesi alıp 24'er soruluk. O denemelerde ama şunu yaparak mutlaka notlarımız önümüzde açık olsun. İnternetimiz genellikle yanımızda gene açık olsun. Bu ayıp değil. Denemeleri çözerken gerekirse taraya taraya baka baka oradan. Çünkü öğrenmek burada önemli olan. Taraya taraya bakıp notlar çıkartarak hem deneme çözüp hem de tekrar yapılabilir diye düşünüyorum edebiyatta.
Bence müthiş bir yöntem hocam.
Evet.
Yani gayet de verimli. Yani diyorsunuz ki bir sorudan konuyu tekrar ediyorsunuz.
Evet. Evet. Ama şunu da söyleyelim. Edebiyatta işi daha ilk dönemden ciddiye alıp konuları bitiren, çünkü işte biz bile şu anda yeni yeni daha bitiriyoruz edebiyat.
Hı hı.
Hatta birkaç haftamızın olduğu sınıflar var.
Hı hı.
Konuları bitiren öğrenciler artık daha çok eser yazar tekrarlarına, işte sanatçıların eserlerindeki kahramanlara, kişilere onlara baksalar, biraz artık işin ezber kısmını yapmaya başlasalar daha faydalı olur onlar için.
Hı. Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Hocam son soruma geçeyim. Bu da yine benim aklıma takıldığı için soracağım.
Evet.
Bu edebiyat olayında denemeleri nasıl konumlandırmalıyız? Yani bu deneme çözümleri, deneme çözmek mantıklı mı?
Evet. Evet.
Ne zaman çözmeliyiz? Yani diğer branşlarda başlıyoruz ama edebiyat sanki biraz böyle arkadan geliyor.
Yani şöyle tabii.
Bazı öğrenciler hiç çözmüyor.
Evet, evet. Evet.
Sizin fikirlerinizi merak ediyorum hocam.
Valla hiç edebiyat denemesi çözmeden de başarılı olan öğrencilerimiz çok oldu. Sizler de görmüşsünüzdür bu yaşa kadar.
Evet hocam, işte bundan dolayı merak ediyorum bu soracağım.
Evet. Evet. Yani hafızasına güvenen, görsel zekasına güvenen öğrencilerde zaten ben çalıştım, defalarca soru bankası bitirdim. Sorulara hakimim, konulara hakimim diyenlerde evet denemeyi biraz daha öteleyebildiğimiz olabiliyor. Ama şu aralar dediğim gibi yavaş yavaş edebiyat konularını bitirdiğimiz için Nisan sonu, Mayıs bayramın o başları buralarda oturup birkaç tane sağlam deneme ama böyle piyasada güçlü olan denemeleri çözmek tabii ki işimize yarayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani hiç denemesiz de, hiç deneme yapmadan çalışmayı da ben çok sağlıklı bulmuyorum edebiyatta. Çünkü gene TYT'de Türkçe için söylediğimiz şey AYT için de geçerli. Konu eksiklerimizin tespit edilmesi lazım.
Analiz.
Evet. Mesela ben yapabiliyorum. Tamam, İslamiyet öncesinde öğrenmişim. Şiir bilgisini biliyorum. Söz sanatlarında bir sıkıntım yok. Geçiş dönemi sorusunu kaçırmıyorum. Halk edebiyatı sanatçılarını hatırlıyorum ama divan sanatçılarını unutmuşum. Unuttuğumu işte buradan anlıyorum. Denemeler üzerinden anlıyorum gene.
Evet, haklısınız.
O yüzden konularını bitiren arkadaşlar deneme çözmeye bence acilen başlasınlar. Rica ederim.
Teşekkürler hocam. Bence hocam müthişti.
Evet.
Çocuklara da çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Umarım herkes için verimli olmuştur.
Yani teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Görüşürüz.